Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan ordusunun yeni ele geçirdiği bölgelerle ilgili daha net haritalar geldi. Ve Azerbaycan ordusunun şu anda yeni istikametinin neresi olduğu aşağı yukarı belli oldu. TÜRKİYE her şeyden haberdar ve kardeşinin yanında. Hiçbir anlaşmaya uymayan Putin de olanları hırçınlık ve kinle izliyor. Şimdi yeni aldığımız bölgeleri daha net gösteren haritaya geçeceğiz. Ama lütfen bu haritaya geçmeden önce bu yayının altına beğeni atmanızı ve abone olmayan arkadaşlarımızın kanalıma abone olmasını rica ediyorum. Şimdi yayına geçiyoruz. Azerbaycan ordusunun Ermeni kuvvetlerine karşı ilerleyişi devam ediyor. Şimdi size bu ilerleyişle ilgili bir analiz sunmak istiyorum. Azerbaycan ordusu Rusya-Ukrayna savaşının ardından iyi kazanımlar elde etti arkadaşlar. Ağdere'nin güneybatısında birkaç kontrol noktası kuruldu. Evet, iyi bakalım. Ağdere'nin güneybatısında. Şu anda tekrar bakıyoruz. Ağdere'nin güneybatısı. Şimdi farklı bir açıdan tekrar değerlendiriyoruz. Evet, tekrar bakalım. Vardanis Sotk hattında dağlık bölgelerde ilerleyerek, burayı iyi dinleyelim. Vardanix ve Sotk hattında dağlık bölgelerde ilerleyerek 19 kontrol noktası kurduk. 19 kontrol noktası kurduk. Hocalı'nın kuzeyinde Furuh'un yükseklikleri, tepelikleri ve Salva, Sardankent'in eteklerine doğru ilerleme sağlandı arkadaşlar. En net şu anda elimize geçen bilgiler, tekrar görün, şu anda haritada görünüyor Sotk. Vardanis, tekrar görüyorsunuz değil mi yukarıda? Bakın, Vardanis yukarı kısımda ve Sotk hattında dağlık bölgelerde ilerleyerek 19 kontrol noktası kuruldu. Vay anam vay, maşallah. Hocalı'nın kuzeyindeki Furuh yükseklikleri ele geçirilerek Salva ve Sardankent'in eteklerine doğru ilerlediler. Evet, Sarda ve Sardankent'in eteklerine doğru ilerleme sağlandı.
Bir sonraki, evet, bir sonraki Bask bölgesi. Evet, bir sonraki Bask bölgesi toprakların Ermenistan'da olduğu varsayılırsa Zengezur hattı. Evet, bir sonraki harekat bölgesi Zengezur hattı. Ve bu hatta, evet bu hatta Karabağ'da Ağdere ve Hocalı bölgesinin de kuzeyi olması muhtemel. Şu anda yeni harekatları tekrar söylüyorum. Bir sonraki iki harekattan birisi Zengezur'a. Aliyev'in Zengezur'la ilgili açıklamalarını 2-3 gündür verdim. Olay belli. Rusya Ukrayna'da böyleyken durmak yok. Rusya konuşmaya başlarsa biz de onlara ne diyeceğiz? Biz de onlara diyeceğiz ki 9 ve 10 Kasım Anlaşması'na niye uymadınız? Karabağ'da, evet, Ağdere ve Hocalı bölgesinin kuzeyinde olması muhtemel yeni operasyonlar. Şimdi gördünüz mü Pirler Köyü'ne ne kadar yaklaştığımızı? Gördünüz değil mi? Evet. Pirler Köyü'ne ne kadar yaklaştık? Sardarkent bölgesinin yüksekliklerine ne kadar yaklaştık değil mi? Gerçekten Hocalı'ya çok ama çok yaklaştık. Askeran'a çok ama çok yaklaştık. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Her şey. Özellikle yaptığımız operasyon çok ses getirmeden ve fırsatı kollayarak yapılıyor. Ve bu yaptığımız harekatlar Rus sözde barış gücünün zayıfladı şu anda, birçoğu Ukrayna'ya gitti. Gözünün önünde gerçekleşiyor. İşte Ruslar buna çıldırıyor. Ruslar diyor ki nasıl olur da Azerbaycan ordusu artık bizden çekinmez? Nasıl olur da Azerbaycan ordusu bize karşı gelir? Nasıl olur da Azerbaycan ordusu artık istediğini yapar ve bizi dinlemez? Dinlemeyecek tabii ki. Dinlemeyecek. Azerbaycan ordusu kendi hakkını, kendi hukukunu korumayı biliyor ve koruyacak da. Ama şu belli ki artık şanlı Azerbaycan ordusunun artık Hankendi, Hocalı, Ağdere hatlarında etkin mücadele edeceğini gördünüz mü? 19 kontrol noktası kurmuş. Evet askerler. Bu ne demektir? Ben 9-10 Kasım Anlaşması gereği sınırları tanımıyorum. Artık kendi topraklarımı almak için harekete geçtim. Fırsat buldukça alıyorum demektir. Şimdi anladınız mı Hankendi'den gelen bayrakları? Şimdi anladınız mı Rus bayrak şovlarını? Şimdi anladınız mı işgalci çetelerin seferberlik, sözde seferberlik ilan etmesini? Teröristler ne seferberliği yapıyorlar? Kimin toprağında neyin seferberliğini yapıyorlar?
Bugün teröristlerden gelen açıklama şu. Biz diyorlar resmen Erivan'a değil Moskova'ya katılacağız. Rusya'nın iştahını kabartıyorlar. Rusya'yı gaza getirmeye çalışıyorlar. Ama tabii ki bu duruma karşılık ek önlemler ve ek adımlar da gerekiyor. Bölgede gerginlik had safhada. Neyin nasıl olduğu, ne şekilde gerçekleştiği ortada. Ama şu var ki artık bu dönemden sonra hızlı ve seri bir adımın ve çözümlerin gerçekleşmesi gerekiyor. Azerbaycan ordusunun, özellikle Aliyev'in Zengezur'u ya boşaltın ya da biz mahvedeceğiz açıklaması daha yeni. Rusya'dan şu anda aykırı açıklamalar şu şekilde: Azerbaycan'ın kurallara ve anlaşmalara uymadığı şeklinde. Ama Azerbaycan ordusu kendi toprakları üzerinde neyin anlaşmasına uyma zorunluluğunda? Diyor ki Rus sözde barış gücü bu topraklarla ilgili şunu söylüyor. Biz diyor kendi Rus sözde barış gücünün kontrol ettiği yetki alanı olan bölgeler. Sen hangi devletin alanında yetki alanı yapıyorsun? Hangi devletin alanında yetki alanı yapıyorsun? İşte Azerbaycan'ın ordusuna gerçekten minnettarım. Şu kırmızı çizgiyle çizilen bölgeler en net şu anda. En net bilgiler. Azerbaycan ordusu şükürler olsun ki bu kadar toprağı daha topraklarımıza katmıştır. Allah hayırlar getirsin. Hocalı'ya ne kadar yaklaştık değil mi? Hepinizin tüyleri diken diken. Evet. Hocalı'ya çok yaklaştık. Hocalı'ya gerçekten çok yaklaştık. Çünkü Hocalı, evet Hocalı tam da aşağıda. Askeran hattı şu anda en güçlü hatları. Orayı da yıktı mı hiçbir şey kalmaz artık. Hocalı'da acılar var. Azerbaycan'ın geçmişi var. Azerbaycan'ın gözyaşı var. Azerbaycan'ın mahzun bir şekilde yıllardır dünyaya baktığı bir bölge Hocalı. Hocalı'da bir katliam var. Hocalı'da soykırım var. Rusların bir korkusu da o. Hocalı'da işlenen cinayetlerin biz daha bir kısmını biliyoruz. Daha neler yaptıklarını, ne şekilde, ne şekilde, ne oluşturduklarını gidince göreceğiz. Sıkıntıları o. Özellikle Feruh köyünde. Feruh köyünde oraya giden askerlerimizin yaptığı kazılarda hemen hızlıca yapmışlar. Evet, soykırıma uğrayan Azerbaycan'ın candaşlarının evet orada naaşları var. Bu acıya kim dayanır? Şimdi anladınız mı Rusya'nın paniğini? Şimdi anladınız mı Ermeni'nin paniğini? Erivan yönetimiyle birbirine giren ve şu anda işgalcilerin kucağında oturan işgalci Hankendi çeteleri Hankendi'deki şu anda işgalci olan Ermeniler tamamıyla her şeylerini Rusya'ya teslim ettiler. Kızlarını bile vermişler, evlendirmişler Ruslarla. Yani orada kalmak için, o işgal edilen, hırsızlık yaparak oturdukları toprakta kalmak için her türlü her şeyi göze alıyorlar. İnsanın üzülmemesi mümkün değil. İnsanın kırılmaması mümkün değil arkadaşlar. Gerçekten sözün bittiği yerdeyiz. Ne yapacağın, edeceğin buradaki olaylar gerçekten insanın aklının ve masalının almayacağı şeyler. İnanılmaz derecede üzüldüğümüz şeyler. Bundan ve bugünden sonra artık yapılabilecekler ortada. Artık bu adımlardan sonra yapılabilecekler seri ve hızlı adımların atılması ve bu adımlardan sonra artık belli, evet, projeksiyonda birçok yeni açılımların gerçekleştirilmesi. Şunu belirtelim. Azerbaycan ordusu şok bir saldırı da yapabilir Zengezur'a. Türkiye'nin desteğiyle ve Türkiye'nin de tabii ki karşısına alamayacak olan Rusya'nın bunu kabullenmesi görülebilir. Çünkü Rusya şu anda Ukrayna'dan nasıl çıkacağını derdinde. Ben çekiliyorum dediği an zaten yıkılacak. Çünkü biliyor, korkusu var. Korkuyla tutmuş cumhuriyetleri. Tuva'yı korkuyla tutmuş. Tataristan içinde korkuyla tutmuş. Evet, Gabartay bölgesini korkuyla tutmuş. Çeçenistan'ı korkuyla tutmuş. Bunların hepsini, evet, bunların hepsini korku imparatorluğuyla gerçekleştirmiş. Şimdi Azerbaycan'ın medyasını da Ukrayna haberleri yapma diyecek kadar zıvanadan çıktı Rusya. Sen Azerbaycan'ın medyasına nasıl karışırsın? Azerbaycan'ın birçok medya, evet, medya organı Rusya'da yayın yasağı kondu. Kapatıldı. Yayın yapamıyorlar. Ruhsatlarını iptal etti Rusya. Niyeymiş? Ukrayna ilgili haberleri verme, Ukrayna'nın başarılarını yazma. Sadece Azerbaycan'ın medyası Rusya'nın başarılarını yazacakmış. Hadi oradan. Daha dün değil miydi sizin bir vekiliniz Azerbaycan'ın Tovuz bölgesini vuralım diyen? Daha dün değil miydi başka bir güvenlik yetkiliniz artık Azerbaycan'a gerekli dille konuşalım diyen? Ne oldu? Ukrayna'da ağzınızın payını aldınız değil mi Moskova? Ukrayna'da ağzınızın payını aldınız. İşte gördüğünüz gibi Ukrayna'da gerekenleri gördü. Bundan sonra her yere öyle Lingo'nun ahırı gibi girmeyi gözünün önünde bile geçirmez. Aklından bile geçirmez.
Gerçekten insanın masalının, mantığının durduğu ve şaşkınlıkla şu anda baktığımız bir durum bu. Özellikle belirtmek istediğim husus şu. Türkiye ve Azerbaycan'a Türk dünyasını birleştirmek için bundan güzel bir fırsat gelmemiştir. Avrupa can derdine düşmüştür. Rusya işgalinin iliklerine kadar korkusunu hissetmektedir. Hiç olmadığı kadar Türkiye'nin kudretine ve ordusuna ihtiyaç belirmektedir. Amerika Birleşik Devletleri yürüttüğü son 10-15 senedir yaptığı Türkiye düşmanlığı politikalarından yumuşamaya gitmiş, mecburen Türkiye ile iletişim kurma gereği duymuştur. Tabii ki güneyimizdeki terör koridoru ile ilgili yaptığı hatalara devam etmektedir Amerika ama şu bilinmelidir ki Türkiye'siz bölgede politika yürütemeyeceklerini anladılar. Türkiye'nin jeopolitiğini unutan, boğazlarını unutan bir anlayıştaydılar. Şimdi Türkiye'yi öve öve bitiremiyorlar güya. Ama Türkiye her şeyin farkında. Türkiye o yüzden hava savunma sistemlerine özellikle Rusya'nın İdlib'deki saldırısından sonra daha bir hız verdi. Çünkü baktı ki karadaki birlikler ne kadar güçlü olursa olsun uçaklara ve havadan gelen tehditlere karşı savunmasızsan hiçbir şeysin. Hiçbir şeysin demeyelim de çok büyük kayıplar verirsin. İşte bu sebeple Türkiye savunma sanayinde gereksinimi olan projelere yöneldi. Bir, insansız hava araçları, gördüğünüz gibi tanklar, tank devrini kapatır cinsinden önemli adımlar atılıyor. 2. Savaş uçakları projemiz. 3. Gemi projelerimiz, insansız denizaltı ve gemiler projemiz, insansız kara araçları projemiz, milli muharip uçağın yanında milli insansız jet projeleri, Akıncı ve Aksungurlar, artık mayınlara kadar, denizin altındaki denizaltı saldırılarına kadar her yeri tarayan gelişmiş bir teknolojiye sahip olduk. Olmaya da devam ediyoruz. Özellikle motorların hızını arttıran ramjet motorlarında da belli bir seviyeye geldik. Artık sıvı yakıt, katı yakıt modülünde daha hızlı, daha seri ve daha çevik füzeler yapmanın derdine düştük. Çünkü Türkiye bu alanda çok geri kalmıştı. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Türkiye'nin bu kuvvetlere kavuşması Azerbaycan'a kavuşmasıdır. Türkiye'nin milli muharip uçağı kavuşması Azerbaycan'ın kavuşmasıdır. Yani bu kadar güçlü ve stratejik milli silahları yaptığımız zaman Azerbaycan'da yapmış gibi sayılacak. Aynı şekilde Azerbaycan'da güçlenecektir. Bir bütün olarak bakalım. Biz bu kadar Rusya'yı da yakalamışsak Suriye harekatında bile kısmi ve güzel başarılı operasyonu yapabiliriz. Terör koridoruna balta vurabiliriz. Bir taraftan da Rusya'ya karşı burada özellikle Karabağ'da ve Kafkasya'da önemli adımlar atabiliriz.
Zengezur'u almak için bundan iyi bir dönem yok. Fransa'da seçim var ve ortalık karışık. Avrupa'da korku var. Rusya korkusuyla ortalık karışık. Rusya can derdinde, bataklığa saplamış çıkamıyor. Karabağ'da şu anda Zengezur'da belli hatları böyle almayacağız da ne zaman alacağız? Hepsi birleştiği zaman mı alacağız? İşte birbirine Avrupalılar, Ruslar düştüğü zaman alabiliriz bunu. İşte şimdi düştüler ve bu düştüklerinden dolayı Türkiye bölgedeki bölgesel gücünü, küresel gücünü ortaya koyarak buralardaki ilerlemeyi daha da çok arttıracak realist adımlar gerekiyor ve bunlar da yapılıyor. İnşallah bu ilerlemeler bizi heyecanlandırdı ve bu ilerlemelerle şimdiden çok daha anlamlı ve kuvvetli bir ibreye eriştik. İnşallah bundan sonraki süreçte, evet görüyorsunuz, çok daha etkin, çok daha güzel ve çok daha geniş alanların alındığını görmek dileğiyle. İnşallah bundan sonraki süreçte çok daha, evet dediğimiz gibi toprağı almış bir şekilde bu mutluluğu yaşamak dileğiyle. Gönlümüzden geçen bu. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlamlı ve çok okunaklı bir haritayla size yardımcı olmaya çalıştım. Evet, son dakika bilgileri olarak özellikle hatlarda ve Azerbaycan'ın sıkı politikası gereği bilgi akışı çok zor sahadan ama elde ettiğimiz bilgiler ve harita çizimleriyle sizlere yardımcı olmaya devam edeceğim. İşte yeni alınan, kırmızı çizgiyle alınan, içeride alınan bölgeler artık Azerbaycan'ın kendi toprakları, azat ettiği toprakları, kavuştuğu toprakları. Tekrardan hepinize sağlık ve esenlik diliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoma beğeni atmayı ve arkadaşlarınıza bu yayınımı önermeyi unutmayın. Önerin ki sesimiz çok daha gür çıksın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum can kardeşlerim. Hoşça kalın.